Başkan, komisyon süreci devam ederken bugün Devlet Bahçeli'den çok net bir çıkış geldi. Ahmet Türk göreve iade edilmeli, Ahmet Özer de tahliye edilmeli dedi. Siz bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim sürekli söylediğimiz, zaten kent uzlaşısı dediğiniz ya da terör diye denilen o gün Cumhur İttifakı'nın Millet İttifakı'nı suçlamak için ve daha sonrasında da cezalandırmak için yapmış olduğu bir tercihten Cumhur İttifakı bir buna devlet politikası diyerek vazgeçti. Yanlıştan dönüldü. O gün o yanlışı savunanlar da onlardı. Bugün bunun yanlış olduğunu söyleyenler de onlar. Ama ben yanlıştan dönüldükten sonra doğru bulduğumu söylemek durumundayım. Başka ne yapayım? Yani dönüp de e, bir doğru yapıldıktan sonra eski yanlışları, eski sözleri hatırlatmak bizim işimiz değil. Bizi bilen bilir. Ben meselelere kavgayı kavga için değil, kavgayı direnmek için, kavgayı hakkımı savunmak için, kavgayı haksızlığa uğrayan arkadaşlarımın hakkını savunmak için yaparım. Eğer bir haksızlık yoksa kavga yapmam veya biri bir yanlıştan döndüyse dönüp de onunla uğraşmam. O bize yakışmaz. O açıdan söylediği doğru, ümit ediyorum. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Bu doğruyu savunanların sayısı çok arttı. Bu yanlışlardan dönülür diye ümit ediyorum. Tabii bir de şöyle illüzyonlar olmaması lazım. Şuna da dikkat edelim. Şimdi Ahmet Özer'in bu işten tutuksuz yargıla, tutuk, tutukluluğu kalktı. Bunu bildikleri için önceden alakasız bir yerden diğer davaya dahil edip oradan da tutuklama getirdiler. Şimdi burada örneğin Resul Emrah Şahan bugünkü açıklama yapıldı. Bugün hemen Resul Emrah Şahan'ı, bunu bir bilgi olarak söylüyorum size, Sepsis'ten öbür dosyadan sorguya almışlar. Belki öbür dosyadan tutuklama yapacaklar. Yani hem Devlet Bey'in gönlünü yapacaklar. Efendim bakın biz Ahmet Özer'i, Resul Emrah Şahan'ı işte yani bu kent uzlaşısı dosyalarından olanları şeyini çözdük. Tutuksuz yargılıyoruz veya onları bu, bu davayı düşürdük. Ama husumet büyük ya, öbür davadan tutukladık. Bugüne kadar öbür davadan tek soru sorulmamış. Devlet Bey Sabah gazetesine açıklamayı yapıyor ve o davadan tutuklu arkadaşımızı öbür davadan sorguya alıyorlar. Kötülüğün ne kadar büyük ve ne kadar organize ve ne kadar çiğ ve ne kadar kaba saba olduğunun en belirgin göstergesi.
Özgür Bey, on beş Eylül'de kurultay davası görecek Ankara'da. Bununla ilgili çok da kısa bir zaman kaldı artık. Ne söylemek istediniz?
Ne söyleyeyim? Yani bu konuda söylenebilecek her şey söylendi. Partiyi yıpratmak için, partiyi tartıştırmak için yapılan bir kötülüktür. Her kötülük gibi bu kötülüğün de son bulacağını umuyoruz. Y S K'nın kararları hem İstanbul için hem Ankara için Anayasa Mahkemesi'nin kararı ve sürecin bir bütün olarak hukukçular tarafından değerlendirilmesinde bu birileri demokrasiye kör düğüm atmaya çalışıyor. O kör düğümün nasıl çözüleceği belli oldu ama on beşinde bir düğüm daha atılır mı? Onun olmayacağını ümit ediyorum. Ben yakından tanıyanlar bilir, iflah olmaz bir iyimserimdir. Yani asla ve asla bir şeyin kötüsünü düşünüp de onun benim motivasyonumu bozmasına engel olmam. İyisini düşünürüm, kötüsü gelince ondan baş ederim. O yüzden bugünden ne enerjimi düşürürüm, ne moralimi bozarım, ne insanlara kötüyü bekler, kötüyü çağırırım. En iyisini düşünürüm, kötüsüne dünden hazırım. Geldiğinde mücadelemi veririm. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.